Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Vatenzi izleyeceğiz. Süper seri kanlarımını çalışmışlarmış. Öyle falan yani var. Nasıl kanlı bir becerdi? Onun bir izleyelim. Ama dur. İzlemeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi başlatıyorum. Bir 2, 3. Selamlar yeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Bugün <laughs> arkadaşlar Brawl Stars'ın şikayet var yorumlarına bakıyoruz. Ve şikayet var yorumlarında insanların genel olarak dertlerini öğrenmeye çalışacağım. Ve şikayet var yorumları gerçekten çok ilginç yorumlar olabiliyor. Ve oraya videolu da şikayet atabiliyorlar. Orada bazı arkadaşlarımızın Brawl Stars'tan bütün şikayetlerini göreceğiz. Bir sürü garip yorumlar gördüm bu konu hakkında. Yok hesabım çalındı. Yok oyunda 3 vs 3 ile bug yapıyorlar. Yok şu oldu. Yok bir tane arkadaş bana affedersiniz bilmiyorum bilmem ne dedi. Ben de ona affedersiniz bilmem ne dedim. Sonra hesabım banlandı diye bir sürü yorum var. Hepsine gelin beraber bakalım. bayağı ilginç bir video olacak arkadaşlar. Bu videoya 5000 like gelirse ki 5000 gelir mi bilmiyorum. 5000 like de bu videonun devam videosu gelecek arkadaşlar. Sadece 5000 like, 5000 like. Bu sefer bak 5 de değil, 500 de değil. 5000 like istiyorum arkadaşlar. Tam 5000 like de bu videonun devamı gelecek. Hadi geçelim şikayetlere bakalım. 5000 like atmışımdır sana. Tam durdum ben 2 saniye sürüyor. Hadi şikayet para geçiyorum. Şimdi şikayet var sitesini belki çoğunuz biliyor olabilir. Bilmiyor da olabilir. Burada burası Masters'ın puanı 19'a 100 arkadaşlar. 100 üzerinden 19 almış tamam mı? Ve şikayetleri şimdi aşağı doğru kaydırarak bakacağız. İlk şikayetimiz Mustafa'dan gelmiş. Merhabalar. Brawl yeni güncelleme geldikten sonra oyunu güncelledim fakat oyun %79'a takılıyor. Ardından siteye ekran renk çıkıp oyundan çıkıp atıyor. Brawl Stars silip tekrar yönetleri farklı. Google hesabından yükledim fakat hiçbir şey değişmedi. Sonra telefonun markasını filan yazmış burada ama yani Brawl Stars'a %79'a kalma sorunu gerçekten şu an benim de haberimden olduğum bir tane yani benim de haberim var bu sorundan neden kalıyor bilmiyorum yani cihazınızda bir sıkıntı yok bunu söyleyeyim önceden böyle bir şey yoktu çünkü Brawl Stars'ın son güncellemesi de alakalı bunu çözmenizin en büyük yolu bence yoktur yani bilmiyorum oğlum ben çözüme ulaştırabilecek bir insan değilim burada çınar diye bir tane arkadaşımız yüzüne sansür koyacağım Çınar yani korkma yüzüne sansürü koyacağım burada çınar'ın bir tane şikayeti var video şikayeti 27 Ekim'de atmış Brawl Stars küfür eden çocuğun oyundan banlanması falan benim neyelim oğlum derdi neymiş bu çocuğun merak ettim gerçek şimdi ben şöyle bir sorun yaşadım ne söyleyeyim Brawl Stars'ta bir tane kulüpteydim Tamam. Sonra bir kişi geldi tam olarak kim olduğunu da bilmiyorum. Benim böyle ki bu çınlar böyle mesela affedersiniz ama gay bilmem ne çok kötü şeyler yazdı. Çok kötü şeyler. Mesela i̇şte annemin adını verdi, babamın adını verdi şöyle şöyle bana bir sürü hakaret etti. Burada da bakın yazıyor. Dur bir saniye. Ha sen çocuğu ben direkt buradan şikayet etti. Galiba. Babam şuralarda bana hakaret içeriyor. Tamam sen çocuğu Ve direkt burada buradan şikayet ettin. Sö sövdü bu anne. Çocuğu direkt buradan şikayet etmiş Oğlum yardım desteği yazsaydın ya buradan şikayet pek bir işe yaramıyor. Bir bakalım falan Şimdi şöyle ki yani ben bu arkadaşın açıkçası hesabını kapatılmasını istiyorum. Zaten bir daha da eğer kapatılmazsa kesinlikle bir daha da bu orta oynamayacağım. Ki bunu işte bu programa yine aynı şekilde emeği devam edeceğim. Ha bu gerçekten de çok kötü bir şey. Ve bunu arkadaşlarımla diyeceğim böyle bilmem ne kullanmayı bilmem ne. Bazı insanlar geliyor size şöyle şöyle yazıyorlar. Hı -hı. Beni buluyorlar. Ben de bazen davetlerini onaylıyorum. Geliyorlar bana mesela çok kötü küfürler yazıyorlar. Oğlum niye küfür ediyorsunuz lan? Yani yardım desteği yazsa çocuk sizi banlattırır. Kanka yardım ve desteğe yaz çözersin bu duruma. Başka ne olmuş? Hepsi Pay'de bankalar teklif ediyormuş. Hemen Hepsi Pay'e gir. Farklı bankalardan kredi tekliflerini al. Sonra mesela arkadaş kulübeydi. Yani kulübe girdi. Direkt gibi küfür i̇şte mü Ya sonra direkt hemen çıktı. Küfür yazıp ben geri şimdi mi çıktı? sinir olmayayım. Ben de buradan set ekim. Adam küfür yazıp geri çıkmış kulüpten oğlum. Nasıl sinir olmasın çocuk? Çok çocuk haklı. Zaten. Doğru söylüyor. O kanka. arkadaşın acilen hesabını kapatılmasını istiyorum. Kanka acilen hesabını kapatılmasını istiyorsun da yanlış yerdesin Çınar ya. Kanka burada pek çözüme ulaştırılmıyor. Yardım ve desteği yazacaksın bura. de beraber yardım ve desteği at. Hatta mesajın üstüne tıkla bil. Direkt çocuğun hesabı kapanıyor. Bu bu şikayet doğru bir şikayet. şikayet hiç küfür etmeyin oğlum kimseye. Vallahi küfür etmeyin yani. Çok şey şeyler bunlar. Hesabınız kapanıyor. Harbiden kapanıyor. Şimdi burada Adem'in bir şikayeti var. Biliyorsunuz oyunda son zamanlarda bir tane bug çıktı arkadaşlar. Bu bug sadece üçlü hesaplaşmada oluyor. Bunu hemen okuyalım. Her yeni gelen güncelleme de başka bir açık ortaya çıkıyor. Millet bir şekilde buluyor. Bu açıklar yeni gelen melek şeytan güncellemesi de ortaya çıktı. Ben bunun videosunu yoğurt enzelde çektim. İzlemeyen var siz desin oradan. Birkaç saniye çıkan melek kalkanı millet onu kullanarak ölümsüzlük buluyor. Üç arkadaşıyla sabahtan beri maçıma denk geliyorlar. Zevk alamıyoruz. oyna lütfen gelin yapın artık. Oyun özeti şu abi. Ben buradan bunu nasıl göstereceğim size bilmiyorum. Face şu tarafa alayım. Şuradan daha net görebilirsiniz. Bak abi gaza giriyor herifler. Herifler gaza giriyor. Gazda böyle hani kalkan geliyor. Kalkan geldiği sürece hayatta kalıyorlar böyle. Oyunun sonuna kadar gazda hayatta kalabiliyorlar. Gazda hayatta kaldıkları için bunları kimse öldüremiyor. Oyunun sonuna kadar kalıyorlar bu şekilde. Hatta bunu birazcık ileri, ileri saralım. Kalan takım sayısı 4 yazıyor. Millet birbirini yerken bunlar gazın içinde keyif çatıyor arkadaşlar. Böyle oyunda son güncellemede oyun açığı değil aslında. Ama yani bir nevi yüz açık da sayılabilirim. Oyunda yabancılar buna cheese diyor arkadaşlar. Bu bildiğiniz cheese yani. Peynir anlamına gelen bir olay bu. Tamamen gazın içinde hayatta kalabiliyorlar. Böyle de saçma bir oyun hatası. Melekler de kalkanı alıyorlar. Üç arkadaşla kalkanlı melek giriyor. Üç arkadaşla kalkanlı melek girdi. Şimdi böyle bir güncelleme sorunu oluyor. Ne yazık ki. Hesabım yabancılar tarafından ele geçirildi. Yardım edin. Muhammed. Ne yazdın kanka? Merhaba iyi günler. Hesabıma yabancılardan korumak için yardım ve deste yazdım ama sonuçta hesabını nasıl çaldırdın kanka? Oğlum hesabınızı nasıl çaldırıyorsunuz başlangıçta bilmiyorum. Hesabınızı çaldıranlardan yorumlar bekliyorum. Ben bunun bir tane virüsünü çektireyim. Size kandırıyorlar. İki tane kod gönderiyorlar. Bir tane kod gönderdi. Hesabına gireceğim. Hesabını elmas alayım diye hesabını bu şekilde çalıyorlar çocuğum. Çocuğun hesabı gitmiş. Hesabı kilitlenmiş. Çok yani yardım ve desteği yazman gerekecek ama yardım ve desteği de yazmış. Başvuru alamamış. Sanırım oraya şeyler yazman gerekiyor kanka. Hesabın sana ait olduğuna dair kanıtlar yazman gerekiyor ki hani bir sonuç alabilesin. Hesabını elmas çektim mi? Hesabın adı ne zaman değişti? Hesabının eski isimlerini bile soruyorlar. O yüzden onları da yazman lazım. Yani bir tek bunları şey yaramıyor. Burada Vurga abla arkadaşım bir tane sıkıntısı varmış. Efsanevi Star Hediyesi sorunu. Hesabım pinkli ve her seferinde Efsanevi Star Hediyesi aşında karakter çıkmıyor. Artık sinirden delirmek üzereyim. Lütfen bu hatayı düzeltin. Çünkü Efsanevi Star Hediyeleri artık ne yazık ki çıkmıyor. Yani ne yazık ki zar zor karakter çıkartıyor. Kostüm çıkartıyorum. Yani Supercell hatta bunun şeyinden e, bir tane sayfası var. Supercell'in Brawl Stars. Privacy Police mi ne? Oradan bir yerden bakıyorsun internetten. Google'dan bakıyorsun. Oradan baktığında zaten Efsanevi Star Hediyelerinden karakter çıkma olası da gerçek çok düşük. Ama kostüm çıkartabilirsin. Yani nedeni bu aslında. Başka bir nedeni yok. Çok basit bir neden aslında. Kimsenin hesabına falan böyle bir, bir ayar çekmiyorlar bu arada. Ben bu çocuğa efsanevi bir çıkartmayayım diye bir olay yok arkadaşlar. Bu tamamen şans meselesi. Brawl Stars hesabımın geri alınması için yardım talebi. Brawl Stars hesabını hep olsasını değiştirdik çaldılar. Supercell can destek çalışmıyor ve çıkan kişi Instagram'dan dalga geçiyor. Çünkü bu adamdan dalga geçmişler. Hesabından çalınmış. Çıkan kişi yakalasınlar. Hesabımı bana versinler. Yardım edin demiş. Çok doğru bir şey söylemişsin kanka. Ama ne yazık ki hesabınız sana ait olduğunu bütün kanıtlarıyla beraber hesabını elmas şekli sen ne zaman çektin? ile beraber yüklemeni istiyorlar. O şekilde alabilirsin. Enes'ten gelen garip diyorum. Ödeme yapıldı. Brawl Pass gelmedi. Brawl Pass almak istedim. Aldım. Ödeme gerçekleşti. Mesaj geldi. Ödeme alındı ama Brawl Pass gelmedi. Kontrol için oyundan çıktım. Yere girdim. Yine değişmedi. Oyundan çıktım. İnternetimi açtım. Yine girdim. Yine değişmedi. Bakiye düşmüş ama Brawl Pass hiçbir şekilde yok ve iki tane fotoğraf yollamış. Fotoğraflarda ne var? Böyle kendi hesabının fotoğrafı ve Brawl Pass yok. Sol altta görüyorum orada Brawl Pass yok kanka. ya fotoğrafta ne var? Aynen Haylan açılmamış gözüküyor. Bunu da yardım ve desteği mesajlar açacaksın veya Google'dan geri iade isteyeceksin ya da iPhone'dan geri iade isteyeceksin. Alamadığını belirterek bir geri iade iste. Yani aslında bu da kolay çözülebilecek bir sorun. Garip bir olayımız var arkadaşlar. Oğlum Brawl Stars oyununu oynarken oyunda elmas satın almamasına rağmen iki hattından da ayrı ayrı toplamda 4600 lira kesilmiş. Bu para ne için kesilmiş? Neden kesilirken bana bilgi verilmemiş? Elmas alınmış büyük ihtimalle. Çocuk da elmas aldığını söylememiş 4600 lira kaç yapıyor? 2000 elmas yapıyor. Üstüne 600 liraya kaç elmas alıyorsun bilmiyorum ama sanırım bir de Brawl pes almış bir de 170 elmas almış olması lazım. Ya da 170 olmasa da şöyle bir 80 elmas almış. Bunu geri iade isteyebilirsin ama elmaslar eksiye düşer eğer elmas alındıysa. Bu sorunun nedeni oyuna basmadan bir şey alamazsın bu arada. Ooo bak bak bu güzel bu güzel bu güzel. Brawl Stars'ta haksız ragi peşleşmeleri. Oyunda hile var. Kupam 17 bin. Bana gelen oyuncu ise 30 bin veya daha fazlası. Bundan şikayetçiyim. Lütfen halledin. Oyunu kutulardan dolayı bırakmışım. Şimdi de marketten dolayı bırakacağım. Umarım bu dikkate alınır. Böyle iş mi olur? Oyun Brawl Stars. Ve bir tane video... Hemiz videoda savaşıyor bu çocuk, Mozart ne çekmiş bakalım abi ne olay ne, haksız rakip peşimeleri kendisi savaşıyor videoda. Bak deli ben canım, de bu masumudan. 18 bin kupam var kanka. kendi kendine konuşuyor ama sesin gerçekten çok yankı yaptı. İşin aşamadım. 18 bin kupası var. Birinci olan 35 bin kupayla birinci olmuş. Böyle bunu tam ekran yapamıyorsunuz ne yazık ki. Burada ikinci olan milletin kupasını gösteriyor. Ama bak eşleşme sistemi son zamanlarda değişti. Eşleşme sistemi yüzünden oluyor kanka bu. Eşleşme sistemi yüzünden olduğu için herhangi bunun çözümü yok. Son güncellemeden sonra olan bir şey bu. Artık karakterlerin kupasına göre eşleşiyorsun. Toplam kupa sayısına göre değil ama toplam kupa sayısı da burada bir etken. Oyunda kupa adilliği yok. Karakter adilliği de yok. Adamda search var. Diğerindeki kanka bu da tamamen şans La oğlum bu bazıları hani gerçekten tamamen şans bu şikayet bile değil bence bu tamamen oyunda bir şansın senin yani kit search normal karakterler çıkabilir efsanevi karakterler çıkabilir adam bir şekilde kuyumlar almıştır burada bir çözümü yok Ahmetciğim kanka bu da bu da garip olay ya oğlum bu çok garip lan bu harbi çok garip Bro Stars hesabım sıfırlandı yardım edin ev internetiyle Bro Stars oynuyordum bir anda internet gitti ondan sonra oyun hata verdi internet hatası ondan sonra hesabıma girebilme şansım oldu ama girdiğinde hesap sıfırlandı. Hiçbir şekilde geri gelmedi. Süper seri girdim. Orada SMS göndermedi. Hesabımı geri istiyorum yoksa Brawl Stars'a şikayet ederim filan demiş. Buradaki çözümü bilmiyorum. Hesabım büyük ihtimalle sen Supercell ID'ye bağlamadın. Sonra internetli geldi. Supercell ID'siz girişe de basmış olabilirsin. Bağlarıysan girişliğe de basmış olabilirsin. Bir Supercell ID'liğini kontrol et kanka. Bu da bu da aslında çok basit bir sorunla. lan. Bu bu, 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 gerçekten çok garip. Bu gerçekten çok garip bir sorun. Ve burada sanırım Supercell harbiden haklı. Hesap erişim sorunu ve yanlış be yani. Yiğit'in bir tane yorumu var. Brawl Stars hesabımı e değiştirmek istedim. Tamam burada sıkıntı yok. Yeni cihaza geçtim. Bir süre onun beklemem gerektiğini söyledi. Neden e değiştirmek istedin yeni cihaza geçtim? Bilmiyorum. Süper Saray'da giriş yapabilirdin. Yerine hesap satın aldığımı söyleyerek e-postamı değiştirebileceğimi düşündüm. Hesabı satın aldığını kanka Brawl Stars'ta hesap satın almak kesinlikle ban sebebi. Bu, bu, burada gitmişsin oğlum sen zaten. Sonra hesabı satın aldığını söylemiş. Supercell'e Supercell'de demiş ki dekont istemiş. Destekli dekont istemiş bundan. İnternetin sahte bir dekont bulup yolladım. Hesabım ban yeri mağdur. Kanka mağdur değilsin gibi ama yani bu çok garip bir şey. Ben buna yorum yapamam Gerçekten buna siz yorum yapın oğlum. Bu, bu gördüğüm en garip şeylerden bir tanesi. Hesap satın almam bilmem ne nedeniyle kanka. Burada sanırım Supercell gerçekten haklı ya. Hurşit'in bir tane yorumu var. Kupa kaybı ve oyundan soğuma sorunu. Hiçbir türlü kupa kasılmıyor. Her seferinde benden daha güçlü oyuncular çıkıyor. Bu yüzden kupa kasamıyorum. Çok kolay kupa kaybediyorum. Bu durumdan çok şikayetçiyim. Buna bir çözüm bulun. Az önce bir dakikada 50 kupa kaybı. Kanka her girdi onuncu 10. oldun. Challenge mi yaptın? Nasıl challenge yaptın bilmiyorum ama hiçbir türlü kupa kazanılmıyor. Kanka bunun en büyük yerini tek hesaplaşma oynamak bir süre sonra kupan yükselince yanına iyi adamlar atıyor. Tek hesaplaşma oynayacaksın. Tek başına oynamaya çalışacaksın. Ondan sonra gerekli gerekirse saklanarak oyun. Ondan sonra normal adamlar atıyor yana. Yani bu tamamen oyundaki bir şey sorunu. Oynama sorunu kanka. Hani e, skill issue bu kanka. Bildiğin skill issue bu. Robin'den bir sıkıntı. Merhaba iyi günler. Ben Brawl Stars oyununda 30 taşa basmadığım halde Brawl Pass bir kadem atladı. Çok mağdur oldum ve 80 TL zararı uğradım. O 80 TL'yi bir, dakika elmas almadın. Oyunda elmas almadın. Mevcut elmasından yanlışlıkla 30'a da basmış olabilirsin. Yani olabilecek şeyler. Ve 80 TL'yi çok iyi... Türkiye'de ben en son Türkiye'de bir sene önce falan Türkiye'deydim. En son Türkiye'deki ekmek 5 liraydı. Sonra ekmek 10 lira oldu. 80 lirayla 10, 80 lirayla kaç tane? 8 tane mi ekmek alabilirsin? Yani 30 taş kendin bir de oyun taşı. Oyuna para yatırmamışsın. Bu nasıl oluyor kanka bilmiyorum. Bu gerçekten e, kendin basmışsın diye düşünüyorum. Pek de bir şey diyemiyorum bilmediğim için ama sanki kendin basmışsın gibi ya. Her bir şeyden şikayetçiler. Yok kupa kasma sistemi yok. Elmasın şalanı yok. Elmasıma bir şey oldu. Yok yanlışlıkla bir şey bastım bir şey aldım. Yani kanka genellikle çok basit sorunlar aslında yani. Şikayet para bunların yazılmaması lazım. Yardım ve desteğe yazınca bunlar gerçekten çözülüyor. Adamlar benim bütün sorunumu çözdüler ve youtuber olduğumu belirtmeden bütün sorun. Sen de parola parayı böyle Vay böyle ya. indir. Böyle böyle harca. Böyle böyle. Evet arkadaşlar bu kadar. Abone olup like atıp unutmayın. Hadi sizi hadi bay bay.